Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular bildiğiniz gibi bugün Bitcoin'de bir aylık kapanış gelecek ve bu bizim için çok önemli olacak. İlk başta bunun detayları hakkında konuşacağız. Ondan sonra ileri düzey zincir analizlerimiz var. İleri düzey zincir analizlerde bize piyasanın alttan alttan ısındığını gösteriyor. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de kısa vade teknik analiz yapacağız ve ardından Ethereum'da kısa vade teknik analiz yapacağız ve Bitcoin dominansa değineceğiz. Ve ayrıyeten N F T'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linki de mevcut. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta ileri düzey zincir analiziyle başlamak istiyorum. Ondan sonra Bitcoin'deki aylık kapanışa değinmemiz lazım. Şimdi Bitcoin'deki işlem hacmi bizler için gördüğünüz gibi çok önemli bir grafiğe sahip. Bu bizim için nasıl önemli bir grafiğe sahip? Şimdi bu grafikte gördüğünüz gibi bizim için kırmızılıklar ve yeşillikler mevcut. Şimdi gördüğünüz gibi biz kırmızı olunca işlem hacmimiz de bayağı düşüyor. Yani transfer volümümüz, bir nevi transfer edilen para bayağı düşüyor ve gördüğünüz gibi orada fiyat kademe kademe düşmeye başlıyor. Ondan sonra bizim transfer volümümüz gördüğünüz gibi yeşil bölgeye girdikten sonra fiyat gördüğünüz gibi kademe kademe artmaya devam ediyor iki bin on altı yılında ve sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz yılına doğru biz bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında tepeler yaptık. Bir rekor yaptık boğa sezonundan sonra. Ondan sonra neler oldu? Bizim işlem hacmimiz, yani bir nevi transfer volümümüz, transfer edilen para miktarı sonra geri kademe kademe düştü. Ve kademe kademe düştü, akümüle olmaya devam etti. Ve bu sırada da gördüğünüz gibi Bitcoin'in fiyatı yatay bir seyirde bir nevi ayı marketinde ilerliyordu. Ondan sonra neler oldu? Biz altmış dört bin tepesini yaptığımızda gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında transfer volümümüz bizim yeniden yeşil bölgeye girdi. Ve yeşil bölgeye girdikten sonra fiyatta gördüğünüz gibi yeni bir rekor yaptı Bitcoin tarafında altmış dört bin dolar bandına doğru ve o rekordan sonra bizim transfer volümümüz, yani bir nevi transfer edilen para miktarı tekrardan düştü ve gördüğünüz gibi Bitcoin ondan sonra tekrardan bir e, ufak bir ayı marketine girdi. Şimdi ondan sonra neler oldu? Bizim son tepemizle birlikte, yani altmış yedi bin e, dolara doğru bir tepemizde gördüğünüz gibi bu transfer volüm, yani bir nevi transfer edilen para miktarı tekrardan yeşil bölgeye girdi. Ve tarihte biz ne zaman bu yeşil bölgeye girdiysek transfer volüm tarafında bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında bir e, artış mevcut olmuştu. Bu da bize aslında piyasanın alttan alttan ısındığını, dinamiklerinin alttan alttan oturduğunu ve yükselişlerin gelebileceğinin habercisi. Bu grafiği de yakından takip edebilirsiniz. Siz de Google'a Bitcoin Transfer Volume as Real of Realized Cap yazarak E, bunları siz de takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında ısı haritalarına geçelim. Arkadaşlar, ısı haritalarına göre son durumlar neler diye soracak olursanız Bitcoin bildiğiniz gibi tekrardan bir düşüşe geçti. Şu an altmış bir bin dolar seviyesinden işlem görüyor. Peki düşüşlerde bizim için en yoğun alıcılı bölge olan hangi bölge diye soracak olursanız bana şu şekilde söylemem lazım. elli sekiz bin dolar bölgesi bizim için çok önemli bir alıcı kitlesinin olduğu bölge. Yani fiyat bu bölgeye gelir mi? E, bunu kimse bilemez çünkü bildiğiniz gibi fiyat bu bölgeye yaklaşık üç kere geldi ve önemli bir likidite sağlandı. Ondan sonra tekrardan kademe kademe yukarı çıktı. Bir daha market maker'lar bu bölgeye getirmek isteyecekler mi fiyatı? Bunu kimse bilemez. Fakat düşüşlerde bu bölgede önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu ve bu bölgeye gelince fiyat yukarı yönlü sıçramanın bir kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için önemli satıcı kitlesinin bulunduğu bölge şu şekilde söylemem lazım. altmış dört bin dolar ve altmış yedi bin dolar seviyeleri bizim için önemli satıcı kitlelerinin bulunduğu bölge. Olur da fiyat bu bölgelere yükselirse tekrardan Bitcoin tarafında bir aşağı yönlü hareket görebiliriz. Buraların yukarı yönlü kırılması demek zaten bizim için Bitcoin'in yeni bir rekor arayışına girdiğini gösterir. O yüzden dediğim gibi bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Olası sert geri çekilmelerde ve sert yükselişlerde. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında isterseniz aylık kapanışa değinelim. Şimdi arkadaşlar aylık kapanışa değinmeden önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi PlanB'nin Stock to Flow modeline göre Ağustos ayını kırk yedi bin dolar üzerinde kapatacağımızı söylüyordu ve biz Ağustos ayını kırk yedi bin dolar üzerinde kapattık PlanB'nin e, modellemesine göre. Ondan sonra Eylül ayını kırk üç bin doların üzerinde kapatacağımızı söylüyordu kendisi ve yaklaşık Eylül ayını yanlış hatırlamıyorsam kırk üç bin beş yüz dolar civarlarında bir kapatmıştık. Sonra Ekim ayında kendisi dedi ki altmış üç bin doların üzerinde bir kapanış olacak ve bugün de şu an fiyat Bitcoin tarafında altmış bir bin dolar seviyesinde işlem görüyor. Saat gece üçte bir aylık kapanışımız olacak. O yüzden dediğim gibi fiyatın altmış üç bin dolar üzerinde olmasını gece üçe doğru gayet normal bulurum. O yüzden ilerleyen saatlerde Bitcoin tarafında tekrardan bir yükseliş görebiliriz. Olur da altmış üç bin dolar üzerinde bir kapanış yapamazsak PlanB'nin Stock to Flow modeline göre biraz daha yanılmış olacağız. Ve kendisi Ekim ayından sonra Kasım ayını doksan sekiz bin ve Aralık ayını yüz otuz beş bin dolar üzerinde kapatacağımızı söylüyor. Bakalım bu şekilde mi gerçekleşecek? Şimdi e, şu şekilde de şunlara da değinmek istiyorum. Bitcoin tarafında isterseniz hemen zaman kaybetmeden teknik kısımda aylık kapanışın bizim için nerede olması gerektiği hakkında konuşalım. Arkadaşlar şimdi aylık kapanışa kısaca bir değinmek gerekirse aylık kapanışın neresi nerenin üzerinde olması bizim için çok olumlu olur diye soracak olursanız ben şu şekilde söylemek istiyorum. altmış üç bin yedi yüz dolar üzerinde bir aylık kapanış görürsek Bitcoin tarafında bu bizim için gerçekten çok olumlu olur. Fakat şu da bizim için olumlu olur. Bakın arkadaşlar, bizim aylık kapanış rekorumuz kaç diye soracak olursanız bana elli sekiz bin dokuz yüz dolar seviyeleri.
Yani biz olur da elli sekiz bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde bir aylık kapanış yaparsak Bitcoin tarafında bu bizim için kapanış açısından bir aylık rekor olduğunu gösteriyor ve bu da zaten piyasaya bir hacim sokacaktır diye düşünüyorum ben. elli sekiz bin dokuz yüz on doların üzerinde bir aylık kapanış yapmamız ve aynı şekilde altmış üç bin doların üzerinde bir kapanış yaparsak zaten bu da bizim için Plan B'nin hedefinin tekrardan gerçekleştiğini gösterir ve ondan sonra piyasaya gerçekten çok önemli bir alıcı kitlesi girer diye düşünüyorum. Ve şu şekilde price action bazlı bakacak olursak burada bizim şöyle söylemem lazım. elli sekiz bin pardon elli sekiz bin dokuz yüz, elli sekiz bin dokuz yüz elli dokuz bin dolar bandı üzerinde bir aylık kapanış yapmamız aylık bazda, aylık grafikte bizim için yeni bir tepe yaptığımız anlamına gelir ve bu kapanışın gelmesi gerçekten bizim için çok olumlu olur diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Olur da biz şöyle söylemem lazım. Bir sert, sert düşüşle karşılaşırsak şöyle elli dokuz bin dolar altında bir aylık kapanış yaparsak bu bizim için fiyatın tekrardan kademe kademe düşebileceğini gösterir ve bu bizim için gerçekten olumlu olmaz diye düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü o zaman price action bazlı bakacak olursak biz bir alçalan tepe yapmış olacağız. O yüzden dediğim gibi bizim, e, her halükarda şu seviyenin üzerinde kapatmamız bizim için olumlu olur. elli sekiz bin dokuz yüz on bizim için çok olumlu olacak. Bölgede altmış üç bin yedi yüz on yedi dolar bölgesi, bu bölgenin üzerinde bir aylık kapanış bizim için gerçekten çok güzel olur. Bu gece saat üçte bir aylık kapanış var. Siz de bunu yakından takip edebilirsiniz diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında kısa vadede bizlere ne söylüyor? Bildiğiniz gibi son on iki saat itibariyle Bitcoin tarafında bir geri çekilme mevcut. Şu şekilde söylemem lazım. Yaklaşık altmış iki bin yüz altmış altı seviyelerinden bir red yedikten sonra fiyat şu an altmış bin beş yüz dolar seviyelerinden işlem görüyor. Peki bizim için geri çekilmelerde en önemli bölge neresi diye soracak olursanız bu bölge bizim için önemli bir bölge. E, bu bölge, e, şöyle söylemem lazım, elli yedi bin altı yüz dolar bölgeleri bizim için çok önemli bir bölge. Çünkü geçmişte bu bölgeye düştüğümüzde gördüğünüz gibi çok önemli bir likidite sağlanıyor ve likidite sağlandıktan sonra fiyat tekrardan kademe kademe yukarı çıktığını görüyoruz. O yüzden bizim için elli sekiz bin dolar bandı, yani şu şekilde söylemem lazım, e, kabaca elli sekiz bin dolar bandı, aynen elli sekiz bin dolar bandı altı bir dört saatlik kapanış yapmamamız lazım Bitcoin tarafında. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için E, şöyle söylemem lazım, altmış üç bin yedi yüz dolar üzeri bir kapanış yapmak istiyorsak bizim için ilk başta altmış iki bin yedi yüz dolar üzeri bir kapanış yapmamız lazım. Bizim için gayet olumlu olur diye düşünüyorum ve zaten bu beyaz çizgide bizim için çok önemli bir, e, kadere sahipti diye söylemek istiyorum. Şimdi hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamalar bizim için yataya bağlamış durumda. Bu da Bitcoin'in bir nevi akümüle olduğunu gösterir. Aynı şekilde süper trende bakacak olursak süper trendin de aşağı yönlü kırılacağı bölge elli sekiz bin altı yüz elli yedi dolar bölgesi. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılmaması lazım diye düşünüyorum ben. E, Bitcoin tarafında bunları da, e, stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Zaten trendin gittiği yön belli demek istiyorum. Ben, e, pi- piyasanın kademe kademe yükseleceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi önce bir akümülasyon dönemini bitirmemiz lazım Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri dört Ekim ila altı Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan iki gün sonra altı Ekim ila sekiz Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde yirmilik bir kar oranı mevcut. Hatta yüzde yirmiden de fazla, yüzde otuz veya kırklık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası e, grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. E, neyse ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım. Arkadaşlar Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Ethereum'un şu an dört bin iki yüz dolar bandından işlem gördüğünü görüyoruz. Bitcoin geri çekilmeyle birlikte Ethereum'un da geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi Ethereum'un şu, şu bölge altında bir dört saatlik kapanış yapmaması lazım. Yani kabaca şöyle söylemem gerekirse üç bin dokuz yüz dolar bandının altında bir dört saatlik kapanış yapmaması lazım. Bu kapanışı yaparsa eğer bu Ethereum için pek olumlu olmaz diye düşünüyorum. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için önemli bir direnç bölgesi de dört bin dört yüz yetmiş dolar bölgesi. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılması Ethereum tarafında bizim için gerçekten çok olumlu olur. Şimdi süper trende bakacak olursak süper trendde dört bin dolar bölgesinin bizim için çok önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılması Ethereum tarafında satıcı baskılarının arttığını gösterebilir. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakacak olursak hareketli ortalamalardan bir destek alması muhtemeldir diye düşünüyorum Ethereum'un. Çünkü hareketli ortalamaların hala eğiminin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa değinelim. Evet arkadaşlar, dominans tarafında hala bir birikim evresi yapmaya devam ediyoruz. Bu birikim evresinin yukarı veya aşağı yönlü kırılması bizim için piyasaya biraz daha yön verecektir diye düşünüyorum. Şu şekilde bizim kırk yedi nokta altmış sekiz puan üzerinde bir kapanış yapmamız lazım Bitcoin'e giren paranın artması için. Aynı şekilde biz olur da kırk iki nokta yetmiş beş seviyesi altında bir kapanış yaparsak bu da bizim için altcoin'lere bir nevi para girişinin arttığını gösterebilir. Şu şekilde söylemem lazım. Zaten Bitcoin'in yatay bir düzlemde hareket ettiği sürece dominans düşmeye devam ederse bu bizim için altcoin'lere güzel bir para girişi demek. Zaten katılı özel Telegram grubunda Enjin Coin'den yaklaşık yüzde yetmiş sekizlik bir karımız mevcut. O yüzden bunların da, e, kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben dominans tarafında. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.